Efendim, önce tabii bunu organize eden Profesör Doktor Murat Yülek'e çok teşekkür ediyoruz. Bunu kaç senedir yapıyor. Burada çeşitli fikirlerin bulunduğu kişileri dinliyoruz. Tabii tecrübe esastır. Burada konuşmacılar tecrübelerini aktarıyorlar. Türkiye'de değil, dünyada bile yatırımcıların birçok finans imkanlarını bilmeleri mümkün değildir. İşte burada Türkiye'de, özellikle ülkemizde yatırım yapacak, özellikle yine KOBİ'lerin yatırım yapacağı finans hangi konularda ne gibi finans imkanlarına sahip, onları bilmeleri yatırım yapmasındaki kolaylığı sağlayacaktır. Bu tip zirveler, bu tip fuarlar yatırımcılarımıza çok faydalı olacaktır. Bunun da bu şekilde faydalı olacağına inanıyorum.